Evet, hepinize yeni bir videonun daha selamlar dostlarım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere yanında bizim büyük kümesin yanında bir kümes daha var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu kümesi yeni yaptık. Bak bak aha, bu yavru da yavaş yavaş oynamaya başladı. Yavaş yavaş uçuyor. Takla falan atıyor yavaş yavaş saya. Uçuyor güzel. Dönüyor falan. Diğer kuşlar da havada şu anda uçuyorlar. Çift. Yavrumuzun durumu bayağı iyi. Yavrumuz burada. İşte. İşte yavrumuz burada. Yeni bir kabı yaptım yine. Bir de ee, bu yeni kümesimizi tanıtayım arkadaşlar. Bu yeni kümesimiz şöyle göstereyim. Menteşeli kapılı. Bu kümesi babamla beraber yaptık. Şöyle göstereyim içini. Şöyle. Büyük aslında bir sandık bu. Şöyle. Şuradan şöyle bir sandık. Bunu buraya koyduk. Altında da büyük tahtalar falan var. Bu yaklaşık bir iki üç saatimize mal oldu. Şöyle göstereyim. Buradan bir tahta diktim. Bu çünkü buradan düşebilir aşağı doğru. Bakın şu e, ön tarafta duran tahta var ya, onu söktüm buraya taktım. Oraya yeni bir tahta taktım. O kısa olduğu için buraya çakamadım bunu. Bunu buraya çaktım böyle. E, bu çok zorladı beni çıkarma konusunda oradan. Şu anda buraya bayağı bir derin çaktım. Daha da çakacağız. İnşallah baba geldi yer arkadaşlar bizim kuşlar bak. Beyaz orada. Heh, siyah da geldi. Hop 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 hop, ona vurdu ona vurdu. Neyse sıkıntı yok. Geri çıktı, gelir birazdan onlar. Bakın burası böyle. Burası alt kısmıydı. Biz onu yan çevirdik. Pencereyi biraz kapattı ama sıkıntı değil. Fazla da sıkıntı değil, önemsemiyorum fazla. Şu üstüne şunu koydum. Böyle yağmur suyu akıp gelsin diye. Böyle dostlar şunu da şuraya koydum. Bu tabii yine kullanılacak. Şöyle hedefimiz, yemimiz, yem kutumuz. Buradaki kümesi söktüm komple zaten. Bunu da o şekilde yaptım. Niye söktüm? Buraya fare girmişti. Bayağı. Şöyle göstereyim fare deliklerini. Bakın fare delikleri falan var burada. Az önce bir sürü kertenkele uçtu buradan. Gitti yani. Bakın. Kümesimizin de durumu böyle. Durumlar hiç değişmiyor. Bunun kapısı çok rahat dönüyor. Bayağı güzel. İkisinin de menteşesi çok benzer bu arada. Bakın. Bu bayağı zor kapanıyor. Niye? Çünkü bunu tahta biraz daha aşağıdaydı. Şu küçük biraz daha kalın olduğu için. Bakın bunu buraya çaktım. Buradan bir iple bağladım. İçeri doğru. İki tane var. Bir de bundan aynısından şu tarafa yapacağız. Ay yanına şu tarafa. Bir yüz tane kuş alır rahat. İçerisi bayağı karanlık. Biraz karanlık oldu evet. Ama arka tarafı belki açabilirim. Çünkü biraz hava geçsin. Çok havasız kaldılar kuşlar burada. Ne oluyor? Yalnız uyuyor mu? Normal bir şey mi bu? Bilmiyorum ki. Diğer yumurta yaptım bu arada.
Yavrumuz bir garip geldi bana. Allah Allah, ne yapalım. Böyle güzel. Güzel bir kümesimiz oldu. Bu da. Böyle arkadaşlar yeni kümes videomuz. Belki videomuzu bitirelim. Kuşlarımız tavanda. İnecekler, yiyecekler. Aydın bay bay.